Arkadaşlar merhabalar. Gökhan ben. Tekrar bir video ile karşınızdayım. Bu videoda da size Subaru XV aracımla nasıl kaza yaptım, nasıl araç perte çıktı onu anlatacağım. Bunu anlatırken bir BMW'nin içinde olmam, yeni bir BMW kullanıcısı olduğum anlamına geliyor. Ama satılacak bu araç arkadaşlar. Daha doğrusu takas edilecek. Kısa süreli bir BMW tutkunu oldum diyebilirim. Buyurun videoya geçelim. Nasıl kaza yaptığımı, sonrasında neler olduğunu kısaca şöyle bir anlatayım. Subaru ile neden kaza yaptım? Subaru'yu kullanırken <clears throat> benim aslında yoldan çıktım Subaru'yu kullanırken. Yolu tutmadı araç. Çünkü ABS ve traction control çalışmadı. Onun çalışmamasının sebebi de şuydu. Arabanın geri çağırması vardı Subaru'nun. Şu an Subaru servisleri galiba 2001, 2011, 2012 yıllarından sonra üretilen 2011, 2012'den 2015, 2016'ya kadar galiba üretilen Subaru'larda fren müşürüyle ilgili bir problem olduğu için araçları geri çağırıyorlar ve ücretsiz değiştiriyorlar. Benim aracımda bu sorunu olduğunu fark ettiğimde tabii ekranda şey yazısı çıktı. Traction control çalışmıyor ve ABS çalışmıyor diye bir yazı çıktı. Ben birazcık araştırınca tabii sorunun geri çağırmayla hemen yetkili servise götürüp aslında değiştirmem ve basit bir değişimle çözüleceği söyleniyordu. Tabii ki ben bunu birazcık erteledim, yani hemen yapmadım çünkü kontağı kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, tekrar çalışıyor araç. Bir sıkıntı yok görünüyor. Ben bunu bir hafta, 10 gün, 2 hafta falan erteledim aşağı yukarı. Tabii 2 hafta ertelememde şunun da sebebi var. İlk aradığımda Subaru'nun yetkili servisini bana sizin aracınız sistemde görünmüyor dediler.
Tabii anlamadık. Benim aracımın görünmediğini söyleyince yetkili servis şaşırdım ben. Yani ne yapmam gerektiğini sordum. Benden şey istediler. Aracın şasi numarasını, işte plakasını, bir de aracın göründüğü bir fotoğraf gönderir misiniz dediler. Gönderdim ama tabii geri dönüşü çok yavaş oldu. İngiltere'de böyle şeyler biraz yavaş işliyor. Geri dönüşü çok yavaştı. Bu arada hala geri dönmediler o maile. Ben o mailden sonra kaza yaptım. Sigorta işlemlerimi hallettim. Sonra gittim bu BMW'yi aldım. Neyse, günün sonunda geri dönmedikleri için ben mail attıktan sonra bir hafta sonra filan dar bir köy yolunda araba kullanıyordum. Yani çok da hızlı değildim aslında. Çünkü navigasyonda oradaki hız sınırı 60 olarak görünüyor. Ama ben yani 30-40'la falan gidiyordum herhalde. Tabii ki virajdaydım. Onun da etkisi vardır. Daha önemli olanı, ben aracı kullanırken traction control ve ABS sisteminin uyarı ışıkları yanıyordu ve çalışmıyor demek bu. Yollar biraz ıslaktı, çamurluydu ve araba kayınca tabii ki ABS ve traction control çalışmadığı için yola tutunabilmek için hiçbir şey yapamadı araba. Bu sebepten ben yoldan çıktım ve telefon direğine çarptım. Aracımın sol çamurluk, sol direkt farın olduğu yerden vurdum aşağı yukarı aracı. Yani sol far, sol çamurluk ve tampon tamamen gitti. Kaza yaptıktan sonra tabii o bölgede direksiyon sıvısı, hidrolik sıvıları falan olduğu için hidrolik falan hiçbir şey çalışmıyordu araçta. Araba hareket ediyordu tabii, şey değil. Yani hareket ediyordu ama hidrolik sıvılar olmadığı için direksiyon falan çok eski, böyle kuru eski stil direksiyonlar gibi dönmekte zorlanıyordu yani. Neyse, ben kaza yaptıktan sonra önce arabayı hala kullanıp kullanamadığıma baktım. Ama araba hareket etmeyince direkt sigorta şirketimi aradım. Dedim ki gelin arabayı çekin, bu araba hareket etmiyor, kaza yaptım. Geldiler, arabayı götürdüler. Arabayı götürdükten sonra da dediler ki bu araba tamir edilmez, kategori S olmuş. Türkiye'de her türlü tamir edilir bu arada arkadaşlar. Fotoğrafını göreceksiniz. Ekleyeceğim fotoğrafını. Nasıl kaza yaptığımın videosu da var.
Araç kamerası vardı. Oradan onu da görürsünüz nasıl yoldan çıktığımı. Muhtemelen yani siz fotoğrafları görünce bu muymuş diyeceksiniz. Çünkü tampon mesela çok kötü olmuştu. O da çarptıktan sonra ben geri çıkarken tampon direğe takıldı ve iyice söküldü yerinden. Ama radyatörün olduğu yerde falan hiçbir şey yoktu. Hiçbir sıkıntı yoktu. Sadece çamurluğun olduğu yer ve bu ön lastiği, sol ön lastiğin olduğu kısım. Günün sonunda Subaru perte çıktı. Arabanın parasını ödediler. O arabanın sigortadan parasını alana kadar bir araba almam gerekiyordu. Ben de BMW 325 aldım. Şimdi de onu satacağım. Satmaya gidiyorum. Bu da bir sonraki video. Onu da birkaç gün içerisinde görürsünüz. Satacağım ya da <clears throat> burası neymiş ya? 30. Satacağım ya da takas yapacağım aracı muhtemelen bu arada. Yani takas yapmak istiyorum bu arada. Şu an takas yapmak istediğim araç Volvo V50 ya da Citroen DS4. Bakalım, göreceğiz ne olacak, ne bitecek, değiştirebilecek miyim? Sonraki videoda muhtemelen göreceksiniz değiştirip değiştirmediğimi. <clears throat> Görüşmek üzere sonraki videoda. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun, var olun, ne diyeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine kendimce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.